Etkisini biraz daha, yoğunluğunu biraz daha artırdı ve şu anda
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nasıl su çekilir videosu göstereceğim. Ve böyle bir suyumuz var gördüğünüz, gördüğünüz gibi.
on beş kilometre hızlara kadar düştüğünü söylemiştik araçların hızlarının. Ancak
Bakın burada bir böyle bir suyumuz var arkadaşlar. Ondan sonra da bakın bu üç noktaya basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya sonra bakın buraya geliyorsunuz. Hemen bu mikrofona basıyorsunuz ve sünger diyorsunuz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada iki tane sünger var. Sonra bu bunu bunu alıyorsunuz arkadaşlar, bu süngeri. Bu diğer bu diğeri bozuk. Bunu hemen çıktınız. Sonra hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen bu üzerine süngeri koyuyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi çekilmiş oluyor. Lütfen videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki sefere görüşürüz.